Merhaba sevgili arkadaşlar. Sorunlarınızın çözümü her zaman sandığınız kadar çok karmaşık ve çok maliyetli değildir aslında. Ama bizler bu temelde kapitalizmin ekolü içerisinde yetişip ve büyürken bazı sorunları ekollerin kendisi karmaşık ve çözümsüz hale getirebilir. Demem şu ki, sizler de hangi sorunu yaşıyorsanız yaşayın, bu sorunun çözümünü eklektik, kısa ve hızlı çözebilme gücünün programının içinizde olduğunuzu ve programa sizler de ulaştığınızda çözüme kavuşmanızın olası kolay olduğunu fark etmenizin zamanının geldiğini fark etmenizi istiyorum. Adamın biri bir gün bir psikoloğa gider ve psikoloğa derdini anlatır. Hocam günlerdir, aylardır uykusuzum. Ne olursunuz beni bu dertten kurtarın der. Psikolog danışanı uzun uzun dinlemeye başlar. Danışan der ki, geceleri uyuduğumda bir dönem sonra yatağımın altında tıkırtılı sesler gelmeye başlar. Bu seslere uyanmaya başladığımda uykum kaçar. Bu sefer bu sesleri duymamak için yatağımın altına uyumaya başladığımda yatağımın üstünde aynı sesler bir dönem sonra tekrar duyulmaya başlanıyor. Derken bir yukarı bir aşağı ben gecelerdir uyuyamıyorum, uykusuzum. Derdime bir derman ne olursunuz hocam der. Psikolog danışanı uzun uzun dinledikten sonra bu bir takıntı semptomu olabilir der. 6 ay boyunca hafta bir gün bana gelirseniz bu sorunu hem bilinçaltı terapi teknikleriyle hem de bütüncül terapi teknikleriyle yoğunlaştırılmış terapi kullanarak belki çözeriz der. Bunun üzerine danışan dışarı çıkar. Haftada bir gün 6 ay 24 ay der. Çarpı seans 400 TL'dir. 9600 TL'yi nasıl bulacağını kara kara düşünürken gecenin de vermiş olduğu uykusuzluğa rağmen bir bara uğrar. Bir bira ısmarlar kendisine ve bira içerken onu dalgın ve düşünceli gören barmen hayırdır birader neyin var diye sorar. Psikoloğa anlattığı gibi sorunu özetle barmene anlatır. Barmen danışanı dinledikten sonra buna mı takıldın sen der. Yatağın ayaklarını kes der. Zihninde bir buluş yapar gibi şimşek çakar danışanın ve bardan çıkar çıkmaz marangozuna uğrar ve bu sorunu nihai hedefiyle ayaklarını keserek çözer. Aradan aylar geçer, 6 ay sonra takriben psikologla danışan bir daha karşılaşır. Psikolog danışanı tanır. Uzun zaman önce bana gelmiştiniz, bir takıntılı sorunuz vardı, çözdünüz mü der. O da hocam çoktandır çözdüm. Psikolog merak eder, nasıl çözdün der. Danışan anlatır. Sorunu barmene anlattım. Barmen beni dinledikten sonra Yatağın ayaklarını kes der. Ben de marangozuma haber verdim ve 50 TL bu sorunu çözdü. O gündür bugündür Allah razı olsun ondan ve sizden. Ben mutlu mesut bir şekilde uyuyorum der. Demem şu ki sorun bazen çok karmaşık, çok maliyeti yüksek olabilir ama siz uygun çözümler, uygun yöntemlerle bu sorunu çok daha seri, kalıcı hale çözebilirsiniz. Sorunsuz, sağlıklı günlerde tekrar görüşmek üzere. Her şey gönlünüzce olsun. Kendinize iyi bakın güzel insanlar.